İltihabi bağırsak hastalığı sindirim kanalında görülen, sıklıkla uzun süreli devam eden yani kronik seyirli bir hastalıktır. Bu hastalığın seyri sırasında sindirim kanalının iç yüzeyini örten tabakada hastalığın şiddetine bağlı olarak bazı değişiklikler olur. Bu değişikliklerin nedeni iltihabi reaksiyondur. Zannedildiği gibi mikrobik bir hastalığa bağlı gelişen iltihabi olay değildir. Burada farklı olarak iltihabi reaksiyon bağırsak iç yüzeyinde meydana gelir ve bağırsak iç yüzeyini örten tabakada ülser, şişme, yaralanma, kanama ve tahriş ile seyreder. Ana hatlarıyla iltihabi bağırsak hastalığının ülseratif kolit ve Crohn hastalığı olmak üzere iki farklı tipi bulunur. İltihabi bağırsak hastalıklarının kesin nedeni tam olarak bilinmemektedir. Ancak son dönemlerde bağışıklık sisteminin hastalığı yani immünolojik bir hastalık olduğuna dair teoriler ortaya atılmıştır. Hastalık bulaşıcı değildir ve herhangi bir gıda türüyle meydana gelmez. Araştırmalar kalıtım yoluyla da geçebileceğini göstermiştir. Örneğin ailesinde ülseratif kolit veya Crohn hastalığı olan bir çocukta bu hastalığın görülme ihtimali sağlıklı ailelerin çocuklarına göre daha fazladır. Buna ek olarak çevresel faktörler arasında ise sigara ve aşırı alkol tüketimi oldukça etkili olduğu düşünülmektedir.